Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen üç Ferman Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa sekiz yüz otuz sekizinci etkinlik. Yaşadığınız yerdeki hava olaylarını bir hafta süreyle gözlemleyerek gözlemlerinizi aşağıdaki tabloya yazınız. Bu hava olayları ile ilgili birer sembol oluşturunuz. Her olayın kaç kez görüldüğünü tespit ediniz. Daha sonra tablodan yararlanarak yaşadığınız yere ait hava olaylarının resimli grafiğini oluşturunuz. Cevap. Sonraki konuya hazırlık. Yaşadığınız bölgenin nüfusunu araştırınız. Yaşadığınız bölge sizce neden daha kalabalık ya da daha az nüfuslu değildir? Ulaştıklarınızı maddeler halinde bir tabloda gösteriniz. Tablonuzu sınıfınıza getirerek arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'un nüfusu bu ve benzeri sebeplerle oldukça yoğundur. Dördüncü Sınıf Ferman Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa seksen üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.